Merhaba çiçek dostları, yeni bir video ile yine sizin karşınızdayım. Bu hafta sizlere sardunyalardan bahsedeceğim. Sardunyaların dünyada yaklaşık 230'dan fazla çeşidi var. Yine sardunyalar Güney Afrika çiçeğidir. Daha çok Akdeniz bölgesinde güneşi çok sevdiğinden dolayı Akdeniz bölgesinde çok fazla kullanılan bir bitkidir. Dikimi, çoğaltılması ve bakımı en kolay bitkilerden bir tanesidir. Her şeyden önce soğuktan çok fazla etkilenmez. Bu kış balkonumda durabilen çiçeklerimden bir tanesi. Ben size bu hafta, biliyorsunuz geçen haftaki videolarımda kesip suya koymuştum ama köklenmediği için çekememiştim videolarımızı. Bu hafta hepsi olmasa da bazıları köklenmiş. Onları sizin için dikeceğim. Söylediğim gibi bunları aslında direkt alıp şu boğum yerlerinden kırıp direkt toprağa diktiğinizde de tutabilen bir çiçek. Şu şekilde kök atmışları ben bu şekilde dikeceğim. Atmamışları da yine sizin görmeniz için şu şekilde daha derine. Evet. En büyük şikayetlerimden bir tanesi, ben çiçeği aldığımda çiçekler hep bodur, aşağıda büyürken ben aldıktan sonra ne yapıyorlarsa hep uzamaya başlıyorlar demiştim. Bunlar tamamen cinsleriyle alakalı olduğunu düşünüyorum. Mesela yine elimde bir, geçen hafta bir yere gittiğimde aldım. Kopardığım çiçekler, sardunyalardan bir tanesi. Bu da küçüktü. Etrafında çiçekler açmıştı. Farkındaysanız hemen tomurcuk verdi daha sudayken. Bir de bunu deneyeceğim bakalım. Bu da eğer uzayıp giderse sorun bende var diyeceğim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.